İyiyim.
Kaç yaşındasın?
Yedi.
Yedi. Hangi okula gidiyorsun?
Deniz Atı İlköğretim Okulu'na gidiyorum.
Hmm. Ne yapıyorsun okulda?
Okulda bilgisayar dersine gidiyorum.
Neler yapıyorsun gün içinde?
Biraz bilgisayar oynuyoruz.
Hı hı.
Bilgisayar dersinde tuşları öğreniyoruz.
Hı hı.
Türkçe yapıyoruz, matematik yapıyoruz, hayat bilgisi yapıyoruz, müzik yapıyoruz, görsel sanatlar yapıyoruz.
Hı hı. En çok hangisini seviyorsun peki?
Görsel sanatlar.
Neler yapıyorsunuz görsel sanatlarda?
Resim yapıyoruz. Bazen bilmediğim şeyleri yapıyoruz.
Hı hı.
O yüzden çok seviyorum.
Hı. Ee, resim yapmayı seviyorsun o zaman sen.
Evet.
Peki ben şeyi merak ediyorum. Sen e, uzayın resmini yapacak olsan nasıl bir resim yaparsın?
Böyle birazcık çok siyah, biraz da beyaz bırakarak böyle yıldızları yapardım.
Hı hı. Hı hı.
Bir sürü gezegen yapardım. Büyüklüğüne göre sıralardım. Bir de uzaylı yapardım.
Peki uzayda bunlardan başka neler olabilir sence?
Ay, yıldız, güneş.
Onlardan başka neler olabilir?
Hmm.
Sence ne vardır? Bir düşün bakalım. Ya da sen ne olmasını istersin? Uzayda.
Hmm. At.
At. Hmm, uçan at.
Evet, uzay atı.
Güzel olabilir, evet. Şöyle düşünelim. Sen uzayda yaşayan bir canlı olsan ve Jüpiter'de yaşıyor olsan, e, senin misafirlerin gelse onlara ne gösterirdin? Senin gezegeninde neler olurdu?
At olurdu, kedi olurdu, köpek olurdu.
Hı hı. Onları mı göstereceksin misafirlerine?
Evet.
Başka neler gösterirdin?
Hmm. Orada değişik çiçekler açarsa onları gösterirdim.
Hı hı. Nasıl çiçekler açabilir?
Öyle uzaylı şeklinde çiçekler açabilir.
Evet. Başka nasıl çiçekler açabilir?
Böyle böyle değişik renklerde durmadan böyle kapanıp açılan çiçekler.
Çok güzel olurdu. Uzaylı bir arkadaşın olsa ve ona mektup yazacak olsan sen, ne yazardın, ne söylemek isterdin?
Hmm. Arkadaşım nasılsın ben? Ben seni çok özledim, sen beni özledin mi derdim.
Peki bunu uzaya nasıl gönderebilirdi?
Bir yıldız yardımıyla.
Hmm. Nasıl olacak o? Biraz anlatır mısın?
Rokete bir kağıdım, yani kağıda mektubumu yazıp rokete koyup geri sayımı da başlatıp yolculuğu şey yapacağım.
Hı hı.
Yönünü de elimdeki bir aletle kontrol edeceğim.
Hı.
O yıldızı, o, o mektubu da yıldıza koyacağım. Yıldıza da yazacağım şeyi, nereye gideceğini.
Aa, çok güzel. Evet.